Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuz. YouTube'da en çok izlenen videom hangisidir? A. Kuruluş Osman bölüm bir, B. Kuruluş Osman bölüm dört, C. Kuruluş Osman. Bugün sizlerle beraber en yakın arkadaşımı tanıyacağım. En yakın arkadaşlarımdan biri Melih ve Fırat. Bakalım hangisi beni daha çok tanıyormuş. Yani ne demek oluyor bu? Sizlerle beraber yeni içerik yapacağız. Videomuzun içeriği şu: cezaliitiraf oyunu. Videomuzun konukları Şahin, Mazlum ve sizlerle beraber bir gün boyunca TikTok videomuzun ikinci serisindeyiz. Hatırlayacağınız üzere birinci videomuz çok izlenmişti, çok beğenilmişti. O yüzden ikinci serisini çekmeye karar verdim. En alfa mesajlarımızın üçüncü serisindeyiz. Ama bu başlığımızı kız tavlama olarak değiştireceğim. Niye kız tavlama olarak değiştirdim? Çünkü e, gösterimlerde en komik WhatsApp mesajlarımızın dördüncü serisindeyiz. En uzun serimiz bu oldu. En komik WhatsApp mesajları. Ama alfa mesajlarımız da üçüncü serisine ulaştı. Bir dahaki video çektiğimizde o da dörtte ulaşacak. Sonrasında videomuza hoş geldiniz. Hatırlayacağınız üzere beş yüz abone özel videomuzda şunu belirtmiştik. bin abone olursa yine de abonelerimizin ismini okuyacağım. Ve sizden şunu istemiştim. bin abone. Sizlerle beraber TikTok videolarınızın keşfet engeli nasıl kalkar onu yapacağım. Şimdi uzun bir aradan sonra niye TikTok keşfet engeli nasıl kalkar?
Haberi izlerken çok şaşırdım. Ne yapıyor bunlar dedim. Ve bunu öğrenmek için şu anda onların yanındayız. Evet. Yani böyle bir şeyi nasıl düşündünüz? Bir öğrenebilir miyiz acaba?
Yani bana yakışıklı diyenler oluyor ama. Ah. <laughs> Sen merhaba yazıyor musun? Yalan atma. Ben yazmıyorum. <laughs> Sen hiç hayatında panda gördün mü?
Arkadaşım nasıl bir proje yaparım derken bir anda sonsuz enerji üretebilirim demişti. Ve daha evet.
Vay, bunu üçlüyle mi yaptınız?
Bilmiyorum.
Aa,
O olmaz ki şimdi.
ben duyurdum ya.
Ya özelimiz olsun ama.
<laughs> ben, ben, ben duyurdum ya.
Özelimiz olsun.
Yani.
Tamam. Yani güzel oyun. Falandım en son. Normalde erkeklerin kalbi üç yüz gram. Bir dakika. Yo, benimki üç yüz, neyse. Kötü espriydi. Benimki elli nokta üç yüz elli kilogram. Çünkü kalbimde sen varsın. Bugüne kadar kaç tane abonem var? Şıkları vereyim mi yoksa siz mi yazarsınız? Biz yazalım.
Gerek yok şıkka.
Tamam, yazın. Şu an içinde mi? Evet, şu an. Ürünleriyle birleştirmemizi sağlayan entegrasyonlarsa enter entegrasyonlar entegrasyonlar.
Adiyata mübarek.
TikTok'a keşfete düşme taktiklerini vereceğiz. Ve bunu sizlere göstereceğiz ki artık sizin de
Kanalda çıkan videolara tıklayarak dizimizi izleyebilirsiniz.
veya buradan olabilir. Alışkanlık yapıyor insanlar.
<laughs> Doğru. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlar bugünün videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Bu videonun yüz like geçer ise ikinci serisi gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Instagram hesabı. Lütfen abone olmayın, takip edin. <laughs>
Bugünün videomuzun sonuna geldik. Umarım videoda gülmüşsünüzdür. Bir nebze de olsa yüzünüzde bir tebessüm oluşturabildiysek ne mutlu bize. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir.
Kesinlikle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer sen de halen aileme katılmadıysan aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haberi beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne mutlu bize. Eğer sen de halen kanalıma abone değilsen aşağıda kırmızı yazılı abone ol butonuna tıkla ve bildirimini aç ki bir dahaki videolarımızdan haberdar olasın. Kendinize iyi bakın ve şu an bu yandan çıkan iki videoya tıklayarak diğer videolarımıza ulaşabilir ve buradan da buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.
Hadi kendinize esen bakın.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Linklerde Instagram adresime ulaşıp beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.